Sayılı felsefe programlarından biridir biliyorsunuz. Geçtiğimiz haftalarda da konu etmiştik. Konu kesinlikle futbol değil. Kesinlikle futbol değil. Bütün programda bakın çok dikkatli izliyorum. Futbolla ilgili tek kelime konuşulmuyor. Ama onun dışında hayat, moleküller, bardakta duran suyun felsefesi, her şey, her şey var. Gerçekten bilgilenmek istiyorsanız, gerçekten entelektüel gençler olarak yetişmek istiyorsanız adresiniz bu program ve bu çok önemli üç filozoftur arkadaşlar. Görelim.
Ufak bir kırmızı şarap getirin. Bir de bonfile. Orta pişmişti.
Dur. Bu ne? Bu ne? Bunu seyrederken insan ekran önünde soyunmaya başlar ya. Eskiden bağırıp çağırıyorlar. E diyemezsin, öyle diyemezsin gibi. Biraz pişmiş et. Bonfile. Bir parça da kırmızı şarap versem, şöminenin önünde yavaş yavaş soyunmaya başlasam. Devam.
Ben dedim herhalde espri yapıyor. Veya kamera şakası düzenlendi bize. Yani burada bir gizli kameralar var. Toşak bizim de Toşak. Ee, bana muhabbetler yapıyor bize.
Dedi ki şu hayvanlar bile, inekler bile sisteme göre atıyor. Bak dört geri dörtlü dedi işte geri dörtlüyü sayıyor. Erkan, Merkan, Rahim, Mahim orta sahaya sayıyor.
Evet.
Bu inek de dedi bizim Nihat'tı dedi. Kendi kendini sakatladı falan.
Dur, dur. Dikkat ediyor musunuz futbol konusu? Geri dörtlüyü sayıyor. Hayvanlardan girdi konuya. Geri dört. Erkan, Merkan, Rahim, Mahim. Bu inek. Müthiş konuşmalar geçiyor. Yani müthiş. Her şeyi öğreniyoruz. Hayatı öğreniyoruz. Hayatı derinliğine. Devam.
Öyle espri. Ertesi gün tabii bütün maçlarda.
Sen tabii tam oldun değil mi? İnek esprisinden sonra bitti senin işin.
Ya ne biçim bu?
Seversin değil mi Toşak'ı?
Seni de severim.
O halde ya şimdi düz mantığa göre sen Toşak'ı seversen ben de sever, ben Toşak olmuş oluyorum. Yani düz mantık, Aristo.